Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için kışlık bamya hazırlıyorum difrize koymak için. Öncelikle bamyalarımızın baş kısımlarını bıçağımızın yan tarafından doğru bamyanın döndüre döndüre kalem gibi açıyoruz. Aynen bir kalem tıraşta yaptığımız gibi çevire çevire açıyorum, yani o tarafını kesiyorum, ayıklıyoruz. Evet, biraz çok küçüklü bamyalarım. Evet, yazın böyle hazırladıktan sonra kışın hazır yemek gibi önümüze koyuyoruz. Hemen açıp pişirip. Evet, bamyalarımı ayıkladım, yıkadım. Kuruduktan sonra ben tartı kullanıyorum, göz kararıyla koymadım bu sefer. 300 gram, 400 gram olarak koydum. Evet, her poşete içine ikişer tane biber doğradım, ince şekilde kıydım. Her poşete ikişer tane koydum. İkişer tane de domates koydum içlerine. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim sesini açarsanız yeni videolarımı görebilirsiniz. Bildirim almış olursunuz. Evet, domateslerimin kabuklarını soydum.
Küçüklü büyüklü olduğu için bazıları farklı oluyor. Domateslerin koyma şekli. Sizler göz kararıyla koyabilirsiniz ne kadar seviyorsanız. Ya da koymaya da bilirsiniz. Böyle daha hazır olduğu için ben baştan koymayı daha çok seviyorum. Evet, domatesleri de koyduktan sonra benim düz bir tepsim var. Hep o tepsiyle koyuyorum difrize. Bamyalarımızın havasını aldırıyorum pipet yardımıyla. İyice sıkıca kapatıyorum ağzını. Hem dolapta fazla yer kaplamıyor. Daha güzel muhafaza yapıyor. Düz bir şekilde yerleştirince daha rahat oluyor. Hem bulma açısından dolapta. Evet, kışlık yemek için bamyalarım hazır. Deneyen herkese, yapan herkese afiyet olsun. Kış hazırlığı çok önemli. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.